Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin. Bugün sizlerle Minecraft Paintball oynayacağız. Hemen başlıyor zaten. Bu arada bunu öbür Paintball videosunu çektikten bir gün sonra çekiyorum ve bizim diğer hani önceki bölümdeki pro adam yine gelmiş. Herhalde sabah akşam bunu oynuyor. Evet, kız arkadaş. Yani takımda kız var. Bakalım ne olacak? Hadi gidelim. Dırın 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 dırın. Evet, beni yine aldı. Gördünüz değil mi o adamı? Bam. Aslında şuradan bir yere çıkabilsek. Hop falan. Daran dara daran dara daran dara. Tara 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 zaten işte. Nasıl öldüm ya ben yine? Herhalde kaybettik. Şurada adam nerede? Hepsi çıktı sanırım. Adamlar yenince hemen çıktılar. Bir dakika, ben başlayınca geliyorum. Geldim arkadaşlar, başlıyor. 2, 1. Aha. Aha. Aha, bizim pro adam bize gelmiş. Süper. Sen pros. Pro. Fırlatıyorum, tamam. Şuradan gidiyorum ben de. Oo, da, da, da. Nasıl kaybederim ki ben? Şu binaların için. Hah. Sen gidiyorsun zaten, sen başarırsın bunu. Derken adam zaten bize oyunu kazandırttı. Adamsın. Bir şey değil mi? Adamsın. Bakın önceki bölümde vardı. Bir gün önce de vardı. Her gün gelip bunu oynuyor adam. Hadi başlıyor. 20 saniye. 19 kill almışız. 35 kere ölmüşüz. 11 kere atak yapmışız. 8 kere defans yapmışız. 6 oyun kazanmışım. 240 param var. 1872'de şöyle şut atmışım. Adamsın sen. Sen adamsın. Hadi gidelim. He maniac. No. Ana he manyak dedi. Sen manyaksın böyle bir şey dedi.
Her yere hücum. Adam buradan. Nasıl öldüm ya? Çok güzel yer diyorduk. Hadi güveniyorum sana. Bak senin için garda basıyorum hadi. Bastır bastır. Dar. Ya önüme geçme. Nasıl ölebilirim ki ben? Şuralardan falan çıkamıyoruz mu? Çıkamıyoruz. <coughs> Sonsuzluğa ve ötesine derken gönderdik. Evet hadi. Ta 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 ta. Ana. Bize yeni biri katılmış. Sen bizim kadar pro olamazsın. Hayır ya, nasıl ölebilirim ki? Ta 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 ta, paintball. Bence bu kar toplarında özel texture pack yapıp <clears throat> kar toplarını da o renge boyayabilirlerdi. Ya da paintball dediklerine göre <clears throat> ay bu oğlum. Elimize bir tane silah verirdi. Yani atıyorum bir tane elimize şey verirdi. Bir tane kürek verirdi. Onunla texture pack'le şey yapardı. Silah yapardı. Paintball silahı. Ondan sonra da onunla ateş edebilirdik. Yani pek uğraşmamışlar. Direkt kartopunu yapmışlar. Ama şu olayı sevdim. Böyle bir dakika. Ha. Şu boya gibi böyle efektler çıkıyor ya, onu beğendim. Sanırım bu zaten şey. Hayır, pro adam karşıda ve lag oldu. Evet, lag oldu. Devam edelim. Pro sen dur. P5 Blue yapalım. Evet, 20 saniyeye başlıyor.
Evet, hadi başla. 3, 2, 1. Bum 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 çık bum bum. Hadi bir başla. Biz kırmızı, ay maviyiz biz. Mavilerin gücü adına buf buf. Şuradan ben kenardan kenardan gideceğim. Sonra arkalarından sinsi atak yapacağım. Bunları çıkartabiliyor muyuz? Çıkartamıyoruz. Oo, sen de bendensin. Nasıl öldüm ben? Ha, kazandık. Hadi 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 hemen başlasın. Hemen 7 oyun kazanmışız. 20 saniye. Bu da son el olsun arkadaşlar. Çok yavaş kırılıyor. 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, go. Boom. Dırın, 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 dırın. Dırın, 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 dırın. Dırın, dırın. Dırın, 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 dırın. Hoba. Oo. Allah, kenarda boşluk mu varmış? Ne alaka ya? Ben sonsuza kadar giderim böyle. Hadi. Kaybettik herhalde. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.